Bezgin, üzgün ve de yorgun Galatasaray Pendik'te ilk yarı havyar kesti. İkinci yarı yine ağır aksak giderken Mertens'le yolda cüzdan buldu. İçinden bakan bu çıktı. Taraftar da emekli maaşına üç kuruş zam almışlar gibi sevindi. Galatasaray ikinci golü de Ziyech'le buldu. Ondan daha fazla sevindi. Oysa Ziyech'in uzaktan vuruşuyla gelen gol kaleci hatasıydı. Güzeldi gol. Ama kaleci onu kurtarabilirdi. Dikkat edin. Golden sonra Ziyech o kadar sevinmedi. Çünkü gol Galatasaray hanesine yazıldı ama Pendikspor kalecisi golde çok büyük hata yaptı. O top fotoğraflık bir plonjonla kurtarılırdı. Herhalde topu göremedi ve amorf bir atraksiyonla golü yedi. iki sıfırlık bu galibiyet Pendikspor'a büyük haksızlıktır. Ama bu sonuçta iki takım arasındaki kalite farkıdır. Bu da biline. Peki Galatasaray neden iyi oynayamadı? Anlatayım. Hani kızıyorsunuz ya, niye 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 anlatayım. Önce şunu söylemeliyim. Ülke insanının diplomalısı kara cahili fark etmez. Futbola nasıl bakıldığının üzerinde durmak istiyorum ben. İkisi de aynı pencereden bakıyor. İşine geldiği gibi. Herkes maç hakkında daha ilk dakikadan itibaren konuşuyor arkadaşlar. Bizde herkes hocalardan çok daha iyi biliyor. İhtisasa saygı hiç yok. O niye oynar, bu niye oynamaz? Geç kaldı, erken girdi. Yahu hocalar ya da ekmeğini futboldan kazanan gazeteciler. Sizin yaptığınız işleri bu kadar tenkit ediyorlar mı ya? Ben bir mühendise karışıyor muyum? Bir okul müdürüne karışıyor muyum? Bir tüccara, bir bankacıya, bir ekonomiste karışıyor muyum? Bizde herkes her konuda allame. En çok da futbolda. Ama bilmiyorlar ki futbolun içinde fizik, moral, yetenek, sınırlı kadro, sabır, bilgelik, beceri ve hepsinden öte bütün takımların karşısında bir rakip var. Onların da oyununu değerlendirin. Kendi takımınızı eleştirirken veya överken. Duvara karşı oynamıyor bunlar. Futbolla ilgilenenler sair meslek erbabı gibi iki kere iki dört deyip bilimsel verilerin şaş- şaşmaz sonuçlarıyla maça çıkmıyor. Öyle bakmıyor maça. Futbol çok değişken bir oyun arkadaşlar. Oynayana da oynatana da zor. Sen git Manu'ya kafa tut. İki maçta altı puanın dördünü kap. on bir gollük iki maç çıkart. Bu o on bir golün altısını da Manu'ya at.
Millet Fener'in Danimarka'da yediği altı golü konuşmasın, senin Pendik maçını eleştirsin. Yok ya. <laughs> Oldu mu ya? Bazen bu tip lafazan ama futbol fakirlerine tahammül edemiyorum. Doğru doğru dost doğru. Yahu herkes mi futbolu futbolun içinden gelmiş Okan Buruk'tan çok daha iyi biliyor? Bu kadar çelişkili bir ülke görülmemiştir. Şimdi beni iyi dinleyin. Okan Buruk golü de, penaltıyı da, yenilgiyi de, dünya takımı Manu'dan sonra amatör bir takımla oynamanın ne demek olduğunu da sizlerden çok çok daha iyi biliyor. Okan'a takmaktan lütfen vazgeçin. Takımınıza destek olun. Oyuncularınızı alkışlayın. Her şeyi milletin gözüne sokmayın. Tirol ordusu gibisiniz ya. Okan futbolu sizler gibi T V'lerden seyirle değil, sahada oynayarak, koşarak öğrenen bir futbol adamı. Meşhur bir laf vardır. Sakın ha unutmayın, beni de affedin. At boku koklamadan seyis olunmaz. Bunu da bir tarafınıza yazın lütfen. Oy oy. Evet, Galatasaray Pendikspor karşısında zorlanarak, iyi futbol oynamadan, beni bağışlayın ama köy sahası denen bir bozuk alanda oynamak zorunda kaldı. Ama kazandı. Karşısında da kapanarak gol yemeden maçı bitirmek isteyen bir takım vardı. Bunları da görün. Buna rağmen Galatasaray rakibini deplasmanda iki sıfır yenerek üç puanı cukkaya koydu. Hep ne denir? Futbol sonuç oyunudur. Alın size sonuç. Hala niye eleştiri bombardımanı var? Bu zor periyotta kazandığı için Galatasaray'ı Başkanı Dursun Özbek'ten başlayarak kim varsa kutlayın. Futbolcular da Okan Buruk'u da. Ne olacaktı yani? Okan Hoca önüne gelene beş mi çekecekti? altı gol yiyen Fener'e laf yok. Pendikspor maçında iki sıfır galip gelen, liderlik koltuğuna oturan Galatasaray'ı ve Okan'ı eleştiren çok. <laughs> Güldürmeyin beni. Şampiyonlar Ligi'nde umudunu içeride dışarıda son maça kadar taşıyan Galatasaray bir gözünüzün önüne gelsin, nerelerden geçti nereye geldi. Bu anlattıklarım kadar iyi bir ve değerli bir takım var mı Türkiye'de, bir bakın. Nedir bu çok bilmişlikle karışık kıskançlık ya? Ancak şimdi sahaya iniyorum. Dolmuşum. Belli ki Galatasaray bir süre rehabilite edilmeli. İçeride dışarıda çok sık üç günde bir maç periyodundalar. Çok yoruldular. Anlayış gösterin lütfen. Önümüzdeki ilk maç Rams Park'ta Adana Demirspor ile. İşe bakın ki yılın flash takımı da kendi sahasında Samsunspor'a iki üç yenildi Adana Demirspor. Ne olacak şimdi? Galatasaray'ın bu sıkışık temposu yıl sonuna kadar da devam edecek. Ama futbolda bu. Olan oldu. Siz sezon sonuna bakın. Galatasaray'ın göğsünde dört yıldız. Şampiyonlar Ligi'nde on yedi kez oynaması var. Nankörlük etmeyin. Galatasaray'ı alkışlayın.
Pardon ama sahaya indik, hala maça başlayamadık. Galatasaray'ın ilk on biri dinlendirme, sakatlar ve maçın önemi açısından çok güzel bir kadro. üç yerli kuralını da hiç unutmayın. Bu kadar kelek bir karar için takımları, hocaları değil doğrudan T F F'yi eleştirsenize. T F F'ye kazan kaldırsanıza. Bu kadar çok yabancı alıp kulüpleri batağa sürükleyen ve de altyapıya önem vermeyen yönetimleri eleştirsenize. Bunları yapmıyorsunuz. Şahısların üzerinde duruyorsunuz. Öbürkülerine söylemek sıkmıyor. O zaman vurun abalıya. Hocalara, futbolculara. Bugün ben de lastik patladı arkadaşlar. Yalpalı gider oldum. Affedin. Maça ve kadroya dönüyorum gene. Üç yerli kuralı var. Kazımcan, Kaan Ayhan, Kerem kadrodalar. Şart. Kenardakiler Barış Alper, Kerem Demirbay. Bunlar Kazımcan ve sakatlanan Kaan Ayhan'ın yerine girdiler. Bir de bench'te olup oyuna girmeyenler var. Ali, Eyüp, Halil. Ali Eyüp genç takımdan, Halil Dervişoğlu bildiğimiz Halil. Bir de kaleci Günay var. Bu kadar. Sakat olan Abdülkerim de var. O hiç yok kadroda. Buyurun. Okan'ın yerine kendinizi koyun, takımı kurun. Öyle daha birinci dakikadan takımı eleştirmek kolay. Bekara kadın boşamak da çok kolay. İlk on birde yerli açısından hata yok. Bilesiniz. Yabancılara bakalım. Oynayanlar Muslera, Sacha Boey, Nelson, Oliveira, Torreira, Tete, Ziyech, Icardi. Var mı itiraz olan? Mertens yorgun ve otuz altı yaşında. Korunmaya ihtiyacı var. Yerinde kullanılmaya ihtiyacı var. Ama kırk altıda oyuna girdi. Angeli, Angelino yerli sayısına takılanlardan. Yerine yerli oynayacak. Bakan bu Ndombele zaten sonradan oyuna girenler. Kadro hakkında bir not daha düşeyim size. Hocalar kadroda birlik beraberliği sağlamak için oyuncuları küstürmeden oynatarak elde tutmak isterler. Bu bir hoca için çok zor bir durumdur. Futbolculara ayar çekmek çok zordur. Adaleti elden kaçırırsan küserler, çökerler, koyarsın, oynayamazlar. Rotasyon bunun için icat edilmiş. Bunları yapmazsan takımın dengesi bozulur. Onun için hoca en iyisini bilir. Bu maç için Sanchez ve Abdülkerim sakat. Unutun, yok. Mecburen Kaan Ayhan Nelson oynayacak orta göbekte. Solda Kazımcan alternatifsiz. Çünkü iyi dinleyin şimdi. Üç yerli şart. Burada hata arıyorsanız Okan Hoca'nın elini dara sokan Leo Dubois neden Başakşehir'e kiralandı onu sorgulayın. Tırnak içinde söyleyeyim. on dört yabancı sınırı açıldı. Leo'yu harcadılar.
Dubois olsa orta sahaya da Kerem Demirbay konabilirdi. Bakın şimdi olgunlaşıyor Galatasaray'ın atakları. Okan Hoca neden koymadı? Bunun da cevabı Kaan Ayhan'ın sakatlanması sonrası Kerem Demirbay'ın savunmaya geçmesi. Yani Okan Hoca şöyle düşündü. Ya benim e, Sanchez yok, Abdülkerim yok. Nelson'dan elimde Kaan Ayhan var. Onlara bir hal olursa ne olur? Kerem Demirbay. Yani Okan Hoca bunların hepsini maç öncesi kafasında oynuyor. Taraftar ise seyrettiği bölümü konuşuyor o kadar. Nitekim ikinci yarı Okan Hoca Kazımcan'ı çıkardı, Barış Alper'i aldı. <laughs> Barış Alper sol bek mi? Hayır. Ama Okan Buruk alternatifsiz. Takıma da dokunması lazım. Üç yerli de başa bela. Hadi çıkışın içinden. Aynı anda Tete'yi aldı, Mertens'i koydu. Tete'nin alternatifi Mertens mi? O da hayır. Okan Hoca maçı çevirdi. İki golle üç puanı kaptı gitti. Doğru yaptı. Beğenmeyenler de küçük kızını Okan'a vermesin. Bitmedi. Sergio Oliveira çıktı, Bakambu girdi. Ziyech çıktı, Ndombele girdi. Bunlar da birbirlerinin alternatifi değil ama çift santrfor oldu takımda. Maç iki sıfır bitti. Goller değişikliklerden sonra altmış dokuz ve seksen ikide Bakambu ve Ziyech de geldi. Mertens uzaktan çaktı, kaleci tutamadı. Bakambu kafaladı bir sıfır. Gelelim Ziyech'e. Okan Hoca Pendikspor'u yenmeye mecburdu. Onun için de kalitesi belli Ziyech'i seksen üçe kadar sahada tuttu gol için. Faslı seksen ikide golünü attı. seksen üçte Okan Hoca onu kenara aldı. Maçı garantiledi. Bunları da görün. Zaha'nın dinlendirildiğini de görün. Onu da soracaksınız. Zaha niye oynamadı? Hafta sonu Adana Demir, üç gün sonra da hayati bir Kopenhag maçı var. Zaha roket değil ki. Mekanik de değil. Onu da biraz dinlendirerek kullanmak lazım. Kimse Okan geç uyandı demesin. Hocalık zor iş. Kadronu bir arada tutacaksın. Zorluklara rağmen maçı çevireceksin. Manu karşısındaki Okan Buruk'la Pendikspor karşısındaki Okan Buruk aynı hoca. Manu ile Pendikspor'da farklı olunca oyuncular da farklı oynuyor. Bu da futbolun açmazı. Öyle acımasızca Okan Buruk'u suçlamayın. Rakiplerinize bakarak teşekkür edin biraz. Rakiplerinizden biri Manu, öteki Fenerbahçe. Pendikspor değil. Fener'in ve İsmail Kartal'ın halini görün, yürekler acısı. Ayrıca hakem Volkan Bayarslan da kötü günündeydi. Faulleri iyi tespit edemedi. Kartları hatalı kullandı. Avantajları yanlış verdi. Kazımcan'ın hareketine penaltı verebilirdi, hiç itiraz etmem. Yardımcı hakemini dinledi, var da karışmadı. Ancak bizler de penaltılara çok takıyoruz ya, illa penaltı istiyoruz. Penaltı kaçmaz mı? Icardi bile penaltı kaçırıyor. Garantisi yok bu işin.
Ama polemik için penaltı çok iyi bir malzeme. Konuş sabaha kadar. Sonuç. Bakambu'nun oyunu takibiyle attığı kafa golü ile Ziyech'in attığı gol Galatasaray'ı tekrar oh liderlik koltuğuna oturttu. Tebrikler Okan Hoca. Sen Galatasaray'a yakışıyorsun. Çünkü hem iyi bir hocasın, hem efendi bir hocasın, hem paraya tapmıyorsun. Ama boş boğazların etkisinde kalma. Sizler de sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bugün coştum. Münekkitler, Galatasaray'ı fazla tenkit edenler helak etti beni.